Arkadaşlar özellikle yatağa atlama part 2 videosunu çekiyoruz. O zaman abone olun, like atmayı unutmayın, geçelim. İlk önce şöyle. Nasıl yapalım sence? Oturarak. Böyle yapalım. Oha dur. Bir dakika şey oldu. Oh. Videonun en sonunda silah patlatarak yapacağım. Neyse. <laughs> Mecbur patlatacağım silah. En heyecanlı sahnesi orası olacak. <laughs> Silah patlatacağız mecbur. Hayır. Kaç dakika önce biliyor musun? Dünyanın en çok like bir de abonesi olunca onu yapacağım. Ben de olacak o, tamam mı? Yoksa yapmam. Silah patlatarak. <laughs> Ya acil yapın lan, heyecanlandım. Acil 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 acil. Artık İlk önce böyle yapacağız. Oha. Balıklama atlayışı yapacağım. Balıklama yapacağım. Bak. Bak şimdi. Bakalım şöyle. Şöyle. Öyle fena düştüm. Kafam. Oh. Başım ağrıyor. Sık. Oh. Sırtım açıldı. Sırtım açıldı. İnşallah gözükmemiştir. Gözükmemiştir ya. En azından şöyle. Hop. Gidiyordum. <laughs> Şurada neyse. Böyle yapacağız şimdi. Uy, havada takla atarak yap. Ama yapabiliriz. Ya çok pis. Havada uçarak. Aa, dur dur.
Daha fenası. Kalkıyorum. İnsan. İnsan. İlk defa böyle böyle. Dizim acıdı. Ama çok iyiydi lan bu. Bu sefer de böyle yapıyorum. Bak şimdi. Koşarak arkaya. Yapamadım. Daha nasıl atayım? Çok fena zıplıyor. Oh! Ben fazla bu kadar zıplayabilirim. Bir daha çok fazla yapacağım. Oh! Şey değil mi bu daha çok yüksek oluyor. Bu sefer de daha kötü. Oh! Allah. Ayağımı kırdım. Ayağımı kırdım. Evdeyim. Ama çok saçma. Dur bir dakika. Şöyle yapmayı deneyeceğim. Böyle yaparak oturuyorum. Yapamıyorum. Yok. Yapamıyorum. RP yapar. Hızlıca tutmaya çalışacağım. Bitti. RP'm kaç saniyelik olacak biliyor musun? Of. Hızlıca söyleyeceğim. İngilizce bir RP yapıyorum. Oh.
Abone. Yapamadım. Bu bir dakikalık. Bu bir saatlik RP nasıl yapayım? Yapamam. Ama biraz çok zor. Dur, en güzelini yapacağım. Böyle yapacağım. Güzel değil mi? Yana atacağım. Sence buraya ne yazdım? Abone ol. Uy, güzel yaptım. Bak. Kabul et, güzel yaptım. Abone ol. Bunu yapacağım. Nasılsınız? Gününüz. Abone olmazsanız gününüzü gösteririm. Lütfen kanalıma abone ol. Neyse. Böyle yaparak yapacağım. Burnuma bakarak yapacağım. Hatta böyle yapacağım. Böyle yapayım. Böyle. Öyle kalacağım sadece. Oynatmamam lazım. Dünya tuvaletim geldi. Canım sıkılmasın, tuvaletim geldi. Evet arkadaşlar, suyuna vardı. Evet arkadaşlar, mesela suyun ayarlarını oynayacağız. Kim o koyarsa o benim kardeş. Arıyoruz sarahta. Şahar geçin şah ya hala. Bir atış. Benim kardeşim onda. İşte yeğenimin. Bu benim yeğenim. Yeğenim. Bunu atacağım. Kafamda tutarak. Derken.
Atıyoruz. Ayakta koydum şuna. Hatta kitabını koydum. Daha ikinci sınıf. Neyse. Düşürürsem ben attım. Dur. Düşmedi lan. Çek. Bu düşerse ben gerçekten çok iyi bir insanım. Bu düşerse ama. Düş. Düştü. Yeah, bak bak bak, benim dediğim oldu bak. Düştü. Bu düşmezse ben malım. Gördünüz mü? <laughs> Ha, yani gördünüz mü? Ya bu benim yeğenim. İnşallah yeğenim kitabını yırtmak zorunda kalacağız. Yeğenim beni öldürecek. Sorun yok. İşte madem. Yırttım ben gerçekten. Şaka yapacaktım. Yeğenim beni gerçekten öldürdü. Bak. Neyse. Esizmke. Esizmke ana. Ne oluyor? Ara kilit. Ay duhtu. Neyse. Alo duhtu sabahta. Alo duhtu sabahta. Duhtu sabahta. La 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 la. Ama ikinci sınıfta abuk gibi geçti şey. Sınav. Bunlar da hala sınav yapıyor. Bok gibi geçti. Neyse, nasıl geçti biliyor musun? Sınavda 0 0 aldım. Yani 0 aldım sınavda. <laughs> Sınavda ben 0 aldım ya. O zaman ağladım. Aa. <laughs> Bak böyle aldım. <laughs> Neyse. Şaka, ağlamadım. Çok mutlu oldum. Pardon, pardon, pardon. Pardon, pardon. Şakaydı bak. Bak bu şakaydı gerçekten. Bak, bak, bak. Neyse. Şu oldu lan. Bir anda bir konuşamıyorum. Neyse. Şap. Çorap. Benim çorabı. Hı, tamam. Kafam çok fena çarptı. Diye. Mına. Mınaki. Amınaki. Amınaki. Evet arkadaşlar, sizinle beraber atlayacağım. Elektrikli salahta. Şah arkadaşım şah. Daha da. Şimdi bensin. Abone ol. Güzel miydi esprim? Abone ol. Zıplarken bile abone oluyor. Aman. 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 Devam ediyoruz. Hadi. Salahta. Abone ol. Abone olmazsın indi kuruşum. Aman. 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 Evet arkadaşlar. Devam ki. Abone ol. <coughs> Neyse kısacağım. Kamera düştü kamera. İyi misiniz? İyi misiniz? Amın amına ki. Elif düştü salahta. Şah arkadaşım şah. Ya hala. Ya yamuk. Muk. Nasıl konuşayım nedir? Bak. Yemin Ahmet günah. Konuşamıyorum. <laughs> Konuşamıyorum. İşim çıktı. <laughs> Lütfen bana abone olun, işim çıktı. Abone.
Amına. Amına. Amına ki. Ah, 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 bata, bata, ah, bata, bata. Apça, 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 apça. Apata, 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 ah, ah, ah. Çak, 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 çak. Sleep, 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 sleep. No, ah, no. Sleep, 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 sleep. Uh-oh. Above that, I what you say. Amına ki. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone ol. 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 O mu kalır? Bayıldım. Kalkın kalkın. Kalkın kalkın. Amına ki. Amına ki. Amına. Bu amına ki diyorum ya, uyarı. Amına ki diyorum. Amına amına amına. Sana amına ki diyorum. Fark geçelim. Evet arkadaşlar, yatağın ayarlarını oynayacağız. Kim kime o koyarsa o da koysun kardeş. Elektrikli salahta. Şah arkadaşım şah yakala. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Neyse. Söylenme. Seneler düştü. Bu bir sanat gerçeği. Short video bak. Şu an short video. Şu anda <laughs> normal klasik video. Gıcık oldum kendime. Niye kendime gıcık oluyor? Hadi be atıyor artık ya. Neyle attık? Atarlıkla atıyor. Bu ne lan? Şimdi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ne yapacağımı biliyor musunuz? Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Gel geç. Sizin için yapıyorum. Bu nedir? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Neyse. Sinirlendim birazcık. Gaza. Aman aman ki. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koşarak. Neyse. Bunu kapat böyle. O ne yapmak istiyorum. Neyse. Yok istemiyorum. Aha. Bakmayın bak. <laughs> 20 kuluk. Gıcık oldum. Amına ki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben yatak. Tamam neyse. Bu şarkıyı kim açtı? Aklıma geldi. Aklıma gelince herkes söylüyor zaten. Benim özelliğim o. Benim özelliğim o. Ayağıma. Ben böyle oturuyorum bazen. Oo, dur, uçan tekme atayım mı? Uy, uçan tekmeyi gördünüz mü? <laughs> Öyle gittim ki. Gördünüz mü hareketi? Açak. Oha. Oh. Uçan tekme. Uçan tekme. Bir daha. Oha. Atıyor mu? Uçan tekme. Uçan tekme atıyor mu? Oh. Neyse. Oha. Uçan tekme atayım. Oh.
Elektrikli salakta. Şah arkadaşım şah yakala. Elektrikli salakta. Şah arkadaşım şah yakala. Abone ol. Uy. Gördünüz mü? Uy. Geldi. Kameradan. Durun. Tamam. Şeyi koy. Ya işte. Kameramanın üzerine atlayacağız. Kameramanın üzerine atlayacağız şimdi. Hadi. Sen tekme atar. Öyle. Oh, onun ayağını. Ayak yanıyor. Dur lan. Amına. Amına. Evet kameraman. Doktora. No, şu an doktorda. Yapacak bir şey yok. Öyle bir atladım ki. Şimdi can tekme atıyorsun.
Ben çıkıyor muyum?
Amına, amına ki. Amına ki. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Uçan tekme atmaya yine başlıyoruz. Oh. Neyse. Ben de ayağımı kırdım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kazanırım. Oğlum yanlış yaptım ya. İşte. Birazcık sinirlendim. Neyse. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sen videoda tek sileceğim. Sizin içine. Sizin için. Nasıl attığımı gördünüz mü ayağımı? Kendi ayağım gör. Bu benim ayağım. Göstereyim. Gitti. Benim ayağım. Al işte. Aha, gösterebiliyor muyum? Al bak. Ayağım da benim. Ağzı.
Neyse. Dikkat edin ne bu kadardı. Şu an kameramanın kemiği kırıldı. Kemiği. Şuradan öyle bir kemiği kırıldı. Şöyle oldu he. Kare oldu alt. Açıyorum. Evet. Daha garip hareketler yapacağım. Çok şaşırtıcı. Bunun benim sırtım Trofens, korkunç Trofens yapanlar adamdır. <laughs> Kafama. Neyse. Şimdi yapıyorum. Ah, da, da, ah, da, da, neyse. Oldu ya. Deniz bulamaz. Biraz kozmuş adam da neyse. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah. Neyse. Emma, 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 Emma. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Görüşürüz.